Burada 30 60 90 üçgenimiz var. 2 kök 3'e 2 olduğu için burası 4 oldu. Tamamı 90 olduğu için bu parça kopup buraya geldiğinde geriye 60 kaldı. Şimdi aynı şekilde burası 30 derece olacak. 90 60 30 olduğu için. Şurası 2 kök 3 ise 30'un karşısı neyse 60'ın karşısı bunun kök 3 katıdır. Şuradaki parça 6 oldu. B, H, D üçgenine bakalım. D'den karşıya dik uzattık. Şu noktaya H dedik. Buna göre de 30 derecenin karşısı 90 derecenin karşısının yarısı olacağı için DH uzunluğu da 3 oldu. 30 derecenin karşısı 60'ın kök 3'te 1 olacağı için yine buradan 3'ten de buraya kök 3 olarak geçiş yapmış olduk. BAD üçgeninde 30'un karşısı 2 kök 3, 90'ın karşısı toplam bunun 2 katı olan 4 kök 3 olacaktır. Öyleyse 2 kök 3 var. Bir tane de burada var. 3 yaptı. 4'ten çıkartırsak D üssünden H'a kadar olan kısım toplam kök 3 birimdir. Burada paralellik var. C üssü D üssü şuradaki HD'ye paraleldir. Bunu buraya çizdik. Burası 2 iken burası 3 ise buradaki oran 2 bölü 3'tür. D üssü H toplam karekök 3 olduğuna göre 5'te 2 parça burada, 5'te 3 parça da burada olacaktır. Biz buradaki EH ile ilgileniyoruz. EH uzunluğu buna göre buradaki K'nın 3 ile çarpılması olduğu için önce 5'e bölüyoruz. Kök 3'ü 5'e böldük, sonra da 3 ile çarptık. 3 kök 3 bölü 5'tir. Öyleyse D üs, buradaki E, A ve D üçgeninin alanını hesaplamak istersek E'den A'ya kadar küçük parçanın uzunluğu 3 kök 3 bölü 5'tir. 3 kök 3 bölü 5 artı şuradaki parçanın uzunluğu kök 3'tür. Burası tabanımız. Yüksekliğimiz burada 3 verilmiş. Çarpı 3 bölü 2 dediğimizde alanımız bulunacaktır. Burada önce payda eşitleyelim. 5 ile çarptığımızda 5 kök 3, 3 daha 8 kök 3. 8 kök 3 bölü 5 çarpı 3 bölü 2 olacak. Burada gerekli işlemleri yaparsak sadeleştirelim, 4 olur. Doğru cevap 12 kök 3 bölü 5'tir. Yani B seçeneğidir.